Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'te araştırma masamızdan Sedat Epli ile beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz için bir kere daha günaydın diyorum efendim. Sedat Epli, hoş geldin.
Hoş buldum. Sami Altınkaya, günaydın.
Teşekkürler, teşekkürler. Karlar açıklanınca sanki böyle sen kar etmişsin gibi geliyor, böyle suratın gülüyor.
Evet, açıkçası yurt içindeki piyasanın olumlu durumu biz yurttaşları da olumlu şekilde etkiliyor.
Ama gerçekten yani Borsa İstanbul şu anda moralimizi düzelten en önemli kurumlarımızdan biri.
Evet. Evet.
İkinci çeyrekte de birinci çeyrekte olduğu gibi karlılıklar iyi gelecek. Yatırım yapılabilir. Vatandaşın uzun dönemde özellikle, yani böyle bir hafta 10 gün 15 gün değil ama uzun dönemde yatırım yapılabilir bir enstrüman olarak karşımızda duruyor. Ben de çok keyif alıyorum çünkü şirketlerimizin durumlarının göstergesi, ateşini nereden ölçüyoruz? Borsa İstanbul'dan ölçüyoruz.
Evet, kesinlikle.
Ne durumda?
Şöyle özellikle Borsa İstanbul'un dün 2548,49 puanla %1,27 artışla kapattığını gördük. Genel olarak 28,4 milyar liralık bir hacim vardı. Yine yüksek bir hacim olduğunu görüyoruz. Burada bankacılık endeksinin %4,01'lik bir artış gösterdiğini görüyoruz. Biliyorsunuz ki dün biraz daha bankacılığın kar tahminlerine bakmıştık. Yatırım finansman ve iş yatırımın kar tahminlerine bakmışız. Burada 2022 yılının birinci çeyreğine göre %40'ın üzerinde kar artışları bekleniyor bankacılık tarafında. Holdinglerde ise %0,56'lık bir artış yaşandığını hatırlatalım. En çok kazandıranlara baktığımız zaman ise bankacılığın olduğunu görüyoruz. En çok kaybettirenler ise 0,76 ile ulaştırma endeksi olduğunu seyircilerimize hatırlatalım.
Evet.
Burada özellikle dolar kurunun 17.83 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Özellikle DXY'nin güçlenmesiyle FED toplantısına doğru biraz daha dolar hareketliliğinin devam ettiğini görüyoruz. Bugün aslında biraz daha şu noktada en çok hangi sektörler dikkat çekecek? Bankacılıktan dün biraz bahsetmiştik.
Hı hı.
Havacılık, petrokimya ve otomotiv sektörü aslında 2022'nin ikinci çeyreğine öne çıkan sektörler. Biz de Ekotürk araştırma olarak genel olarak bir aracı kurumlarının tahminlerini alalım dedik.
Hı hı.
İstersen havacılıkla başlayalım.
Başlayalım.
Havacılık noktasında özellikle burada 5 tane aracı kurumdan aldığımız verilerle ortalama bir tahmin belirledik. Burada Pegasus'un özellikle aslında satışlarında bir artış bekleniyor. Ama hem kurun negatif etkisiyle beraber kurumda burada bu noktada eksi 966 milyon liralık bir net zarar bekleniyor. TAV'da ise biliyorsunuz ki Antalya Havalimanı gibi pek çok havalimanında işletmeciliği sürüyor. Burada TAV'ın çoğu noktada biraz daha hem yolcu nüfusunun artmasıyla biliyorsunuz ki Antalya Havalimanı'nda 6 milyona aşkın yabancı girişin olduğu söylendi. Bakan tarafından açıklandı bu. Yine TAV'da geçen yıl eksi 332 milyon liralık bir net kar elde edilmişti. Burada ortalama baktığımız zaman 483 milyon liralık bir kurumlarının beklentisi olduğunu hatırlatalım.
Evet.
Türk Hava Yolları burada ön plana çıkıyor. Türk Hava Yolları geçen yıl birinci çeyrekte 497 milyon liralık bir zarar açıklamıştı. Bu çeyrekte ortalama olarak 6,4 milyar liralık bir kar bekleniyor. Özellikle 2019'a yaklaşan toparlanma ve özellikle kargo gibi diğer ek yaptığı işlerden ciddi anlamda bir gelir elde etmesi bekleniyor. Bu noktada havacılığın turizmde biraz daha toparlanma ile beraber iyi bilançolar gelmesi beklendiğini hatırlatalım.
Evet, devam edelim. Havacılık iyi gidiyor şu an. Yer hizmetleri diye gidiyor, havacılık diye gidiyor.
Evet.
Bankacılığı dün zaten söylemiştim. Bankacılık sektöründe de, şirketlerde de, bankalarda da iyi kar bekleniyor.
Evet. Petrokimyaya bakalım istersen.
Evet.
Burada petrokimya tarafında ziraat yatırımdan aldığımız aslında birkaç notla beraber 2022 yılının birinci çeyreğinde Sami Altınkaya 96,4 dolarlık varil başına bir petrol fiyatı vardı. 2022'nin ikinci çeyreğine geldiğimiz zaman bunun varil başına 110,4 dolara çıktığını gördük ortalama ikinci çeyrekte. Ve özellikle burada kur artışlarıyla beraber Tüpraş'ın depolarındaki stokları düşündüğümüz zaman burada ciddi anlamda Tüpraş'ın hem kar marjında hem de satış marjında bir artış beklendiğini hatırlatalım. Burada gördüğümüz gibi yine Tüpraş'ın 6,8 milyar liralık bir kar beklentisi var kurumlar tarafından.
Evet.
Ortalama bir bu şekilde bir kar beklentisi var. Petrokimya tarafında yine burada 1,4 milyar liralık bir kar tahmini olduğunu hatırlatalım. Aygaz'ın bu noktada ziraat yatırımın 617 milyon liralık bir kar tahmini açıkladı. Burada özellikle LPG'nin fiyatlarındaki sert geri çekilmelerle beraber Aygaz'daki satış gelirlerinin biraz eridiğini ve bir noktada aslında operasyon karlılığının da biraz daha azaldığına yönelik notlar vardı. Ama diğer taraftan biliyorsunuz ki Tüpraş'ta Aygaz'ın %20'lik bir payı var. Burada aslında diğer iştiraklerden gelecek gelirlerle beraber 617 milyon liralık ziraat yatırımın Aygaz üzerinde bir tahmin olduğunu da hatırlatalım. Petrokimya tarafı da genel olarak bu şekilde diye söyleyelim.
Bu arada şu hatırlatmayı da yapalım. Türkiye doğalgaz kapasitesini, depolama sistemlerini şu anda büyük oranda doldurdu. Özellikle Tuz Gölü'ndeki depolamada, Trakya bölgesindeki depolama sistemlerinde yani kışa şimdiden bir hazırlık da yapıyor hükümet.
Evet, evet kesinlikle.
Devam edelim.
Bir de otomotiv sektörü var.
Otomotiv sektörüne bakalım.
Özellikle Otomotiv Sanayi Derneği verileri açıklanmıştı.
Evet, ikinci çeyrek otomotiv tahminleri.
Ocak ve Haziran ayı verileri.
Evet.
Bu noktada otomotivin toplam üretiminin geçen Ocak ve Haziran ayının, yani 2021'in Ocak ve Haziran ayının göre %2'lik bir artış gösterdiğini ve 649.311 araç üretildiğini açıkladı. Bu noktada özellikle ihracat tarafına baktığımız zaman sektörün toplam ihracattaki payı %12,1 oldu. Yani Türkiye'nin toplam ihracatındaki otomotiv sektörünün payı %12,1. Bu noktada özellikle satış olarak, yani ilk 6 aydaki otomotiv ihracatına baktığımız zaman ise 466.995 aracın ihraç edildiğini bu noktada görüyoruz.
Otomotiv herhalde zaten birinci sırada ihracat kalemi.
İkinci sırada petrokimya birinci sırada.
Petrokimya ve otomotiv.
Evet, özellikle petrokimya son yıllarda ön plana çıkmaya başladığını gördük.
Sonra tekstil geliyor.
Önceden dediğiniz gibi otomotiv sektörü liderdi ama evet, aralarında tatlı bir rekabet var.
Bir o bir o gidip geliyor zaten.
Bu rekabet aslında Türkiye'yi büyütüyor diyebiliriz. Bu noktada
Burada baktığımızda Froto'nun, yani Ford Oto'nun ortalama karlılığı 3.194 milyon TL olarak belirlenmiş. Yatırım finansman, Akvakuf ve ziraat ortalaması iş yatırım.
evet, burada özellikle otomotiv sektöründe biliyorsunuz ki ihracat çok önemli bir kalan. Burada satışlar anlamında çok ciddi artışlar beklenmiyor. Ama özellikle kur artışıyla beraber, çünkü yani 2021 yılının ikinci çeyreğinden bu yana Euro TL karşısında %67 değer kazanmış. Biliyorsunuz ki bizim de en yoğun pazarımız da Euro bölgesi, Avrupa Birliği ve bu noktada aslında ihracatta, yani satışta aslında çok ciddi rakam artışları değil ama burada kur bazından kaynaklı karlarda ciddi anlamda artışlar otomotiv sektöründe beklendiğini hatırlatalım.
Bu ticari araçlardaki başarımız aslında bizim bu ihracattaki başarımızı da etkiliyor değil mi?
Evet. Evet.
Özellikle Froto'da.
Evet, kesinlikle. Burada özellikle 2022'nin ikinci çeyreğine dönme hafif ticari araç satışlarının %5 arttığını ve 205 bine ulaştığını görüyoruz.
Otokar aynı şekilde. Tofaş
Ford Otosan'ın bu noktada hafif ticari araçlar satışında %15,5'lik bir payı bulunurken Tofaş'ın burada 19,3'lük bir payı olduğunu da hatırlatmakta fayda var.
büyük bir pay.
Özellikle dediğimiz gibi yurt içindeki ürün fiyatlarının da artması, yani otomobil fiyatlarının artması da burada otomotiv sektörüne olumlayan diğer etkenlerden birisi.
Bu arada tabii otomobil özel tüketim vergileri yüksek, KDV var, artı başka vergiler var. Bu vergilerle zaten otomobil fiyatları çok yüksek.
İkinci el otomobilin ithal edilmesi gündemde, o konuşuluyor. Türkiye'deki ikinci el arabaların da üçüncü dünya ülkelerine ihracı gündemde. Burada bir otomobil fiyatlarında bir değişim göreceğiz herhalde önümüzdeki aylarda. Çalışmalar yapılıyor, onun haberini alıyoruz.
Yani ben açıkçası çok böyle bir şeyin yani ne kadar mümkün olacağını düşünmüyorum. Çünkü açıkçası biliyorsunuz ki Türkiye aslında sıfır araç üretiminde iyi bir konumda ama dediğiniz gibi biraz önce evet, ikinci el pazarı güçlü ama biraz daha ben bunun ikinci el o satışın biraz daha üçüncü dünya ülkelerine, işte Kuzey Afrika ülkelerine, Afrika ülkelerine daha fazla yapılacağını düşünüyorum.
İkinci el pazarı çok yüksek ama.
Türkiye'de biraz daha bu noktada pek fazla pay alacağını düşünmüyorum açıkçası.
Herkes bekliyor ikinci el araba fiyatlarının düşmesini. Fiyatlar düşmeyince o zaman yurt dışından belli satamama kısıtlamasıyla beraber ikinci el ithalatı yapılabilir aslında. Neden olmasın? Az kilometre yapılmış araçlar, çünkü Avrupa'da biliyorsun bu araçların artık kullanımı yasak.
Evet, kesinlikle ama bir de bunun sadece yani araç satışı üzerinden değil de biraz daha parçası, servisi vesaire pek çok alanda değerlendirmek gerektiğini düşündüğüm için biraz daha o taraftan bakıyorum.
Tabii ki. Doğru. Son olarak ne diyelim? BIST 100 2002 ikinci çeyrek bilançolarında tahminlerde özellikle
Evet. Son olarak şunu söyleyelim. Bugün bilanço sezonu başladığını hatırlatalım. Yapı Kredi, Arçelik ve Tofaş'ın bu noktada bilançolarını açıklayacağını hatırlatalım seyircilerimize. Piyasa kapandıktan sonra açıklanacaktır. Burada Yapı Kredi'nin ortalama 10.5 milyar liralık bir kar tahmini var kurumlar tarafından. Yine dayanıklı tüketim sektöründe bulunan Arçelik'in ise 488 milyon liralık bir kar tahmini olduğunu hatırlatalım. Yine Tofaş'ın ise 1.6 milyar liralık burada bilançolarda 2022 yılının ikinci çeyreğine ilişkin kar tahmini olduğunu hatırlatalım.
Bu hafta bunlar açıklanacak. Biz de bunlar üzerine yorumlar yapmaya devam edeceğiz. Sedat Epli, sana çok teşekkür ediyorum. Araştırma servisimiz hakikaten rakamlar konusunda bunların ne anlama geldiğini, bizim cebimizi nasıl ilgilendirdiğini bir anlamda küçük yatırımcıyı da bilgilendirmiş oldun. Çok teşekkürler. Evet, Sedat Epli ile sohbetimiz bugün bitti. Şimdi Sadık Mazanoğlu bizimle beraber olacak. Osmanlı Yatırım, Yatırım Danışmanı. Sadık Bey'e de soralım bakalım piyasalar nasıl gidiyor?